Selamünaleyküm. Ee, bu bidonumun şu alt kısmındaki hortumda, şu gözüken hortumda su kaçağı mevcuttu. Ben ondan kaçırıyor sandım ama bir bidonu yerinden söküp baktığımda birazdan size göstereceğim. Şu kısımda çatlak olduğunu gördüm. Normalde tamir falan oluyormuş ama bu riskli bir olay olduğu için hiç risk almak istemedim. Yolda çatlar, yine o kaynak yeri bırakır falan. Maazallah dizel araçlarda kapağa kadar gidiyor. Onun için değiştirmenizi öneririm. dokuz yüz ellilere gittim. Orijinalini aldım. Birebir orijinal. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu değiştireceğim inşallah kendi imkanlarımla. Zaten iki tane cıvata tutuyor. Bir burada, bir burada. Bir de alt kısımda şöyle oturma yeri var. Basit bir şey. Şuradan gelen hortum, yani şu gelen hortum şu şekil buraya geliyor. Bir de bu üstte bir hortum var. Buraya takılıyor. Çok basit bir şey. Şimdi bunu söküp altını size birazdan göstereceğim. Evet, çıkardım benim eski bidonu. Fark ettiyseniz şurada çatlak var. Evet. Oradan kaçırıyormuş. Ben de hortumdan kaçırıyor sanıp bunun kelepçesini falan değiştirmiştim de yok. Sonradan fark ettim. Allah'tan ki fark ettim. Uzun yola çıkacaktım. Sıkıntı. Bu arada size motor soğukken bunu yapmanızı öneririm. Benim hatam, ben sıcakken yaptım. Biraz sıkıntı çektim. Onun için soğukken yapılması daha iyi. Şu hortum alta geliyor zaten. Burada üste karıştırmanız imkansız gibi bir şey. Bu yenisi, bu da eskisi. Hem zaten iyi oldu. Bu rengi, yüzü gözü gitmişti. İçi de kirlenmişti zaten. Bak, farkındaysanız içinde bir şeyler var. İyi oldu yani. Değiştirmiş olduk bu vesileyle. Bu da yenisi. Hadi hayırlısı inşallah. Şimdi taktıktan sonra yine size bitmiş halini çekeceğim. Evet abiler. Tek başıma olduğum için çok net çekemiyorum. Bazı yerleri çekemiyorum. Bu hortumu taktım. Sadece şu kelepçeyi takıyorsunuz. Burada bir tane yer var, görüyorsunuz. Orayı şuraya takıyorsunuz hemen. Şunu alta verip şu alttan zaten yerini buluyor. Şöyle yerini buluyor. Tak diye oturdu yerine. Bu hortumu da hemen yerine takıyoruz. Şurası. Hemen çıkaralım bu tıpasını. Bismillah. Tamam. Bunu yerine taktık mı? Tamam. Bu kelepçeyi de sıktık mı tamamlandı. Şimdi ben sıkmayacağım.
Siz de takdir ederseniz suyu eksildi arabanın. Bu konuya dikkat edeceksiniz. Hemen su varsa <clears throat> antifriz ekleyeceksiniz. Max yazan yere kadar. Bir de araba çalışacak, devri daim yapacak. Devri daim yapmasının sebebi hava mava yapmışsa buradan hava olayını halletsin diye. Şimdi biraz su ekleyeceğim. <clears throat> Arabayı da çalıştıracağım. Hemen su getirip geliyorum. Şu an araba çalışıyor. Bilerek kapağı açık bıraktım. Suyu devri daim yapsın. Hava falan yapmışsa şuradan baloncuklar yapsın da havası geçsin diye. Ve işlem tamam.